Ankara'nın Nezih ilçesi Çankaya, dün akşam saatlerinde yaşanan korkunç olayla sarsıldı. İki iş ortağının Cinnah Caddesi'nde karşı karşıya geldiği an, yaşanan anlaşmazlığın gölgesinde kanlı bir cinayetle sonuçlandı. Özellikle hafta sonları canlılığı ile bilinen Cinnah Caddesi, dün saat on sekiz otuzda meydana gelen cinayette şok oldu. kırk bir numaralı bina önünde park halinde olan sıfır altı D Y beş yüz iki plakalı Opel marka bir otomobilin içerisinde bulunan N İ isimli şahıs, iş ortağı tarafından iki el ateş edilerek ağır yaralandı. Görgü tanıklarının ifadelerine göre, iki şahıs arasında yüksek sesle süren bir tartışma sonrası silah sesleri duyuldu. Olayın hemen ardından bölgedeki duyarlı vatandaşlar durumu yüz on iki acil servise bildirdi. Ancak, olay yerine hızla intikal eden sağlık ekiplerinin tüm müdahalesine rağmen N İ kurtarılamadı. Polis ekipleri olay yerinde güvenlik tedbirlerini artırarak geniş çaplı bir inceleme başlattı. Cinayette ilgili tanıkların ifadeleri alınırken, şüphelinin kimliğinin belirlenmesi için de çalışmalar sürdürüldü.